Belki bir kamera açısı. Söktüm. Yani çıkardım. Şöyle ilaç bu arada sarı olan. Ortadaki büyük kan. Kanama yok. Şöyle dizim. Burası. Burada morarma gibi gözüküyor mu? Morarma değil. Son bir kere daha sürsem kremi. Sürüp sarsam olur. Bir de size daha yakından göstermek istiyorum pansuman yapmayı. Ayağımı hep böyle tutamıyorum. Ne yapacağım? Belki krem sorarsınız. Bu arada böyle açık yaralara sürülebiliyor. Haberiniz olsun. Ama ilk kanı bir temizlenmesi. Bu sabah düştünüz ya. Aynı günün, yani düştüğünüz günün akşamı yapın bunu. Açık yaraya pek yapılmaz ama o günün akşamı açık yaraysa da yapılır. Ama akşam olması lazım. Benimki açık yaraydı. O gün akşamı gecesi sürdüm pardon. Yapıyorum. Çok sürmeyeceğim. Bu arada ben bu pansumanı her gün değiştiriyorum. Dün gece yaptım. Bu sabah değiştiriyorum. Gece 11 gibi yaptım. Bir tane de bu arada. Bunu böyle açacağız. Wow. Dur bir dakika şimdi şuraya. Uzun video olacak. İsteyenler izlesin.
Düştü. Kendi pansumanımı kendi yapan ilk defa görüyorum. O da ben. Durun şimdi krem düştü. Ay pardon. Şu hastane bandı düştü. Bu arada ismi hastane bandı mı bilmiyorum ama hastanelerde serum takınca falan kullanılıyor. Başıma iş aldım ya. Burada bisiklet sürebiliyorum. Pedal çevirebiliyorum. Ama bu pansumanı çeviremem. Şunu şöyle bükemem çünkü şu dizi şöyle bükemem. Çıkar direkt. Pansuman. Bir türlü şöyle yaptık mı? Son halini göstereceğim. Resmen var ya, başıma aldığım iş. Çıkacağım. Şimdi biraz kendi bunu yengem verdi. Bitmek üzere bu. Ya. Yok. Bir şey. Uzun video oldu. İsteyenler izler. Tam da kaldıramıyorum. Böyle. Yeni pansumanımız. Eskisi buydu.
Şöyle. Şöyle sarılıydı. Şimdi yeni pansuman işte. Çok sıktım galiba. Şunu yarın mezuniyetim var. Ben bunu ne yapacağım ya yarın? Yarın okulda koşturma var. Gerçi mezuniyet değil, pardon ya, ne mezuniyeti? Karne alıp geleceğim. Tamam. Okul bitti. Orta okula geçtim. Okul bitti. Tatil var. 3 ay. Mutluyum. Çok mutluyum. Hani son halini göstereceğim size. Daha bir şey gerek yok. Ama şöyle yapayım da. Ben neden bunu bu kadar sıktım? Bunun biraz hava alması gerekiyor. Daha çabuk iyileşir. Şu alttakini çıkarayım. Buradan hava alır. Yaranın tam üstünde bant var. Tam üstünde. Aynen, tam üstünde bant var. Bir de bu dizim var ama ona bir şey gerekmiyor. Bu normal. Morardı. Bu da bisikletten dolayı. Kamerada çok iyi gözükmüyor. Burada böyle kanla karışık bir morluk var. Kan rengiyle karışık. Bay bay. Yürürken şu ayağımı bükemiyorum. Şöyle düz yürümem lazım. Düz dik. Böyle. Görüşürüz.